While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta Steal a Brainrot oyununu oynayacağız. Bu oyun gerçek oyun değil, sahte oyun, yani modded oyunu. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Galaxy'nin gitmesine on dört gün on saat var. Gördüğünüz gibi o bunları yapmak bayağı bir zamanımızı alır. Ama size bir tane taktik söyleyeceğim. Şimdi değil, videonun sonlarına doğru. Şimdi Rabbit'imizi fullleyelim bakalım. Tabi bekleme süresi var, hızlıca yapamazsın diyor. Keşke gerçek oyunda da böyle kolay olsa ya. Her şeyi yapmak da, ama kolay olursa da bir anlamı kalmaz. Zor olması böyle iyi. Bu kolay versiyonu işte. Neyse devam edelim. Ve gördüğünüz gibi oyunu bitirdik Rabbit atarak. Gördüğünüz gibi shop'ta her şey bedava. Oğlum bu Bekon niye rahat durmuyor ya? Bana vurmaya çalışıyor. Neyse devam edelim. Ulan Bekon sen az önce kime vurmaya çalışıyordun lan? Gel bakayım ben sana vurmayı göstereyim. Gel bakayım gel. Bak korkudan nasıl kaçıyor. <laughs> Neyse boş verelim. Gördüğünüz gibi ortadan böyle petler geçiyor. Gördüğünüz gibi bir tane galaksili bir pet buldum. Bunu basaya gönderelim. Gördüğünüz gibi bu da Grow a Garden'daki pet. Steal a Brainrot'ta ne yapıyor lan? Neyse bize ne, öylesine eklemişler. Devam edelim. Oğlum benim petimi çalmaya çalışıyor birisi. Gel bakayım bir gel. Bir vurayım bir sana. Yiyeceğim de vuramıyorum ki lan, bunu düzeltmeler lazım. Neyse devam edelim. Önce basayı kilitleyelim. Duolingo Secret Galaxy Ali saniyede dört yüz altmış altı nokta altı Q A veriyor. altmış altı nokta altı milyona alınıyor.
Dragonfly.
Secret Diamond Ali saniyede kırk beş milyar veriyor. üç yüz milyara alınıyor. Gördüğünüz gibi tipleri bu şekilde. Ah gerçek oyunda böyle şeyler geçecekti var ya. Da ama geçmez, bir anlamı kalmaz geçerse. Neyse. Neyse devam edelim. V I P server buradan mı açıyoruz lan? Normalde Roblox'un bu oyununda V I P server açma yeri kapalı. Yani eklememişler. Neyse buradan gitmeyelim, boş ver.
Robux yeri. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Burada Robux'lu petler var. Oyundan geçmiyor. Sadece buradan Robux alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Birazdan yaparız belki bunları. Acelemiz yok. Gördüğünüz gibi admin panel bedava. Her şeyi spamlayabiliyoruz buradan. Şu ikisi hariç Robux'lu. Aşağıda da reset data yazıyor. Yani bu yeri mi sıfırlıyor sadece? Sanırım sadece bu yeri sıfırlıyor. Neyse devam edelim. Mesela buradan sekiz x luck'ı basalım. Süresi de dokuz yüz olsun. Yani on beş dakika. Gördüğünüz gibi başladı. Sonracığıma burada weather kontrol var. Ama çalışmıyor nedense bende. Sizde de öyle mi? Yorumlara yazın bakalım. Ee, spam bir notes yapalım. Buradan en iyi şeyi spamlayalım. Aşağı in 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 in. Gördüğünüz gibi bayağı şeyler var. Gerçek oyunda olmayıp bu sahte oyunda, yani modded oyunda olan şeyler var. Neyse bakalım. Mutation. Buradan seçelim bakalım. Ee, ne olsun? Sizce ne yapalım? Galaxy yapalım. Gördüğünüz gibi hepsini seçemiyoruz. Tek tek spamlamamız lazım. Ondan dolayı en iyi olan şey Galaxy'yi yapalım bakalım. Trace buradan al diyelim. Uyku olan özelliği kaldırmanız lazım. Şimdi bir bakalım bir bulabilecek miyim? Ya şimdi bulamadım. Neyse onu sonra gösteririm size. Acelesi yok. Dediğim gibi uyku olan özelliği bulamadım. Neyse acelesi yok. Sonra gösteririm onu. Bir de al seçeneği açık olduğu için diğer seçenekleri seçemiyorum. Boşa bozulmasın. Neyse. Şimdi bu peti spamlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Gördüğünüz gibi Steal a Brainrot'taki gerçek olan da en iyi pet bu. Gel bakalım babana, gel alalım seni. Oğlum sen de spamlayabiliyorsun. Niye alıyorsun benden? Oğlum başka çocuk aldı ya. Bak ya vurdu karakterimi bug'a soktu. Hay böyle işin ya. Neyse devam edelim. Tekrar spamlayamıyoruz. yüz altmış saniye bekle diyor. Oho. Ondan dolayı şöyle yapacağız. Base spamlama yeri burası. Hemen aşağıya inelim. Gördüğünüz gibi peti hazırladım. Şimdi spam diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi baseme geldi pet. Pet'i tanıtmadan önce bu tarz pet çıkarmak istiyorsanız, zor da işte. İstiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. <laughs> Neyse devam edelim. Strawberry Elephant O G Galaxy hali bütün özellikleri var. Saniyede on nokta sekiz milyar veriyor. beş yüz milyara alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Neyse devam edelim. Şimdi uykusuz halini yapalım bakalım.
Ah be, spamlayamıyorum. Bunun da bekleme süresi var. yüz on yedi saniye sonra geleceğim. Gördüğünüz gibi doksan dokuz Night oyundaki pet geçiyor. Diğer. Mesela öylesine alalım ya. Şu tipe bak ya, tipini sevdiğim. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Triple Lost Tralla Leritos Secret saniyede beş yüz milyar veriyor. dört yüz yirmiye mi alınıyor? Nasıl iş lan bu? Gördüğünüz gibi petin uzunluğuna bakın ne kadar. <laughs> Neyse bunu alalım. Buz makinesine götürelim. Oğlum birisi nükleer başlattı lan. Nükleerin gösterdiği alana düşmeden önce gösterdiği alandaki helikoptere binmeniz lazım. Ama ben binmeyeceğim. Buz makinesinin gitmesine dokuz saat on sekiz dakika kalmış. Hem gerçek oyundan hem sahte yani modded oyundan niye gidiyor ki lan bu? Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Gördüğünüz gibi benden sıfır para istiyor, verelim. Bakalım Robux'la bitirebilecek miyim? E niye açılmadı lan bu? Tamam açıldı. Gördüğünüz gibi bayağı bir Robux'umuz var. Sizce ne çıkacak içinden yorumlara yazın bakalım. Grey Bus iki S L Medusi Secret saniyede bir milyon veriyor. iki yüz elli milyon alınıyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Bu arada basemdeki petler niye gitmedi lan? Buz makinesine koymuştum ben onları. Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Gördüğünüz gibi binmeseniz bile gene de kurtulduğunuz saydı ve bu alana geldik. Ve map havaya uçtu. Neyse devam edelim. Şimdi uykusuz halini spamlayacağım petin. Gördüğünüz gibi baseme geldi pet. Uykulu olan özellikli saniyede on iki nokta sekiz milyar verirken uykusuz olan özellikli saniyede yirmi bir nokta yedi milyar veriyor. Bu doğruymuş. Uykulu olan özellik düşürüyor. Neyse devam edelim. Şimdi shop'taki bütün her şeyi alalım. Server şansı zaten max. Buradan secret alalım mesela. Bir tane secret bloğu açalım. Sonracığıma buradan bunu zaten aldım ama bir tıklayalım bakalım tekrar. Aha tekrar alabiliyorum lan. Olaya bakın. Neyse devam edelim. Black Hole Slap aldım. Al gari. Flying Carpet aldım. Laser Gun aldım.
Banhammer aldım. Oğlum bu normalde gerçek oyunda on bin Robux'tan beş bin Robux olarak gözüküyordu. Niye burada yedi bin beş yüz Robux gözüküyor lan? Yani yedi bin dört yüz doksan dokuz Robux gözüküyor. Neyse devam edelim. Admin panel aldım. Gördüğünüz gibi eşyaları tek tek göstereyim nasıl bir şey olduklarını. Oğlum iki tane aynı eşyadan oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Oğlum şu uçan halıyı çok seviyorum ve şuna bakın uçuyoruz. Keşke gerçek oyunda da olsaydı bende de ama yok. Neyse devam edelim. Şu lazer günü bir deneyelim bakalım. Hay be boşa gitti oğlum ya. Diğer eşyalar zaten çalışmıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Oğlum bu Robux yeri, Robux yeri niye açılmıyor lan? Ay be oğlum sahte oyunda yani modded oyunda da pet çalmazsınız be. Neyse bir şey yapmayacağım. Hayrım sadakam olsun size. Alın götürün hadi. Neyse devam edelim. Robux Nuke bu sefer Robux yeri açıldı. Gördüğünüz gibi hadi bakalım Robux Nuke'yi yolluyorum. Diyeceğim de oğlum kendi Robux'um lan. Oyunun verdiği Robux değil. Kendi Robux'umu niye harcayayım lan durduk yere. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi indeks yerini fullemeden ayarlar yerinden base skin'in yerini değiştirebiliyorsunuz. Golden Base bu şekilde parlak. Diamond Base bu şekilde parlak. Rainbow Base bu şekilde parlak ve renk değiştiriyor. Galaxy Base bu şekilde parlak değil ya. Keşke parlak yapsalardı. Neyse. Neyse devam edelim. Önce şu Secret'ı açalım. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Kötü çıktı. Bakalım bundan ne çıkacak. Ah be kötü çıktı. Neyse devam edelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Oğlum sahte oyunda yani modded oyunda da çalmazsınız be. Neyse çal hadi. Hayrım sadakam olsun sana da. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi geçen petlere bakın. Neyse şimdi biz admin panelini kullanalım. İlk başta kendimde kullanacağım. Bakalım çalışacak mı? Oğlum bende çalışmadı ya. Neyse devam edelim. Şimdi akıllı çocuğuna deneyelim.
Oğlum onda da çalışmadı ya. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Galactic Spin sınırsız bir şekilde çevirelim birkaç tane. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.